The mother gave her baby a red apple. The mother anne, gave verdi. Give'in geçmiş hali. Anne verdi. Her onun, baby bebeğine. Anne onun bebeğine, yani kendi bebeğine verdi. A red apple kırmızı bir elma. Red kırmızı, apple elma. Kırmızı bir elma verdi. The baby bebek tried denedi. Yine geçmiş zaman. Neyi denedi? To eat. Yemeği denedi. The apple elmayı. Bebek elmayı yemeyi denedi. Yemeye çalıştı. His mouth onun ağzı was idi. Neydi? Too small. Çok küçüktü. Yani elmayı yemek için çok küçüktü. And ve he didn't have o sahip değildi. Geçmiş zaman yine bu yapı. Any hiç teeth dişe. Hiç dişi de yoktu. His brother onun abisi, erkek kardeşi took aldı the apple elmayı. His brother yine onun kardeşi, abisi ate yedi. Bu da yemenin geçmiş hali. Eat bunun geçmiş hali. Yedi the apple elmayı. The baby cried. Bebek ağladı. Cry bunun şimdiki zamandaki hali. His brother onun abisi. Şimdi abisi mi kardeşi mi sadece brother denildiği zaman anlaşılmıyor. Older brother ya da elder brother deyince abisi oluyor. Ama brother deyince erkek kardeşi. Yaşı daha mı büyük daha mı küçük çok önemli değil burada. Ama tabi abisinin hareketlerine bakınca yani abisi olduğu anlaşılıyor buradan. His brother gave the baby. Onun abisi bebeğe verdi. A blue ball. Mavi bir top. Ne için? To play oynaması için with ile. Yani kendisiyle oynaması için, topla oynaması için işte bir top verdi yani. The baby, bebek smiled, gülümsedi. His brother, onun abisi took the ball, topu aldı. Take'in geçmişteki hali bu da. From the baby, bebekten. Sonra roll, yuvarlamak demek. Yuvarladı. He rolled, yuvarladı the ball, topu. On the floor, yerde, zeminde yuvarladı. The brown, kahverengi and the white dog ve beyaz köpek, kahverengi ve beyaz köpek picked up the ball. Pick up, almak, toplamak. Neyi? Topu aldı. Topu aldı. The dog, köpek chewed on, chew çiğnemek. The ball, topu çiğnedi. Topu aldı, çiğnedi böyle ağzıyla. The baby, bebek cried again. Tekrar ağladı. Again tekrar demek. His brother, onun abisi picked up, aldı the cat, kediyi. He put the cat, kediyi koydu, put koymak. Nereye? On the bed, yatağın üstüne. Neyle? With the baby, bebek ile. Bebekle yatağın üstüne koydu. The baby, bebek pulled, çekti. Push itmek, pull çekmek. Neyi? The cat's tail, kedinin kuyruğunu. Buradaki üstten virgülden sonra gelen ise nin'in anlamında. The cat, bebek, kedi jumped off, zıpladı, sıçradı the bed, yataktan.
The dog, köpek, chased the cat. Chase kovalamak. Kediyi kovaladı. Köpek kediyi kovaladı. The baby cried again. Bebek tekrar ağladı. His brother, onun abisi, let the baby, let izin vermek ya da yaptırmak falan gibi. Bebeğe yaptırdı. Ne yaptırdı? Hold. Hold tutmak demek. Bebeğe tutturdu. A sock. Bir çorap. Bir çorap tutturdu böyle oynuyormuş gibi. The baby, bebek, played, oynadı. With the sock, çorapla. The baby, bebek, was happy. Mutluydu, mutlu oldu.